Dünkü kaos bugün bir miktar yatıştı ama hala daha tam olarak önümüzü göremiyoruz, tam olarak anlayamadık. Neyi anlayamadık? Önceki günkü tebliğ, dün Türkiye'de ticaret hayatının durmasına yol açan, paniğe, kaosa neden olan tebliği tam olarak anlayamadık. Tamam, bu sabah Hazine ve Maliye Bakanlığı bir açıklama yaptı. Bazı noktaları netleştirdi. Geleceğim, birazdan anlatacağım. Ama bazı noktalar hala karanlıkta. Neydi o tebliğ? Önceki gün yayınlandı. Artık Türkiye'de bütün faturalar euro ile dolarla kesilse dahi Türk lirası ile ödenecek. Menkul satışlarda ödemeler Türk lirası ile yapılacak. Bunun resmi adı menkul satış denilen burada ticari mal satışı. Yani şirketlerin birbirleri arasındaki ticaret, faturalaşma, fatura dövizle kesilebilir, sözleşmeler dövizle yapılabilir ama ödemeler Türk lirasıyla yapılacak. Dün bir anda uygulamaya girdi bu tebliğ ve şirketler ve bankalar apansız, hazırlıksız yakalandılar. Ne yapacaklarını bilemez haldeydiler. Hangi kurdan kesecekler, hangi kurdan ödemeyi yapacaklar? Geçmişte kesilmiş dolar ve euro faturaları da buna dahil mi? Bunu bankalar da bilmiyordu. O nedenle dün ticaret gerçekten bir kaos yaşadı Türkiye'de. Bu sabah biraz aydınlandı. Biraz Hazine ve Maliye Bakanlığı bir açıklama yaptı. Ve en önemli nokta, netleşen en kritik nokta 19 Nisan'dan önceki faturaların kapsam dışı olması. Yani 19 Nisan'dan önce kesildiyse eğer fatura euro veya dolar olarak veya başka bir yabancı para cinsinden ödemesi yine döviz olarak yapılabilir. Ama 19 Nisan işte Türkiye için bir milat. 19 Nisan'dan sonra bütün faturalar Türk lirasıyla ödenmek zorunda. Bu gerçekten Türkiye için bence bir dönüm noktası. Çok katı bir yasak aldı ekonomi yönetimi. Dolarizasyonu kırmaya çalışıyor. Bunun sebebini birazdan anlatacağım. Ama diğer istisnalara ve karanlıkta kalan noktalara da bakalım. Bir kere bazı istisnalar var. Bunu anladık. Leasing mesela kiralama olduğu için, menkul satış olmadığı için orada dövizle ödemelerin devam edeceği anlaşılıyor. Diğer taraftan gayrimenkulde yabancılara eğer satış yapılıyorsa euro ile dolarla yine ödeme yapabilir yabancılar, buradaki satışı yapan kişilere ya da şirketlere. Otomobil alım satımlarında dövizle ödeme yapmak yasak. Aslında bu istisnalar, biraz önce sözünü ettiğim istisnalar dışında Türkiye'de hemen hemen bütün diğer alanlarda bundan böyle Türk lirasıyla yapılacak ödemeler. Peki karanlıkta kalan noktalar, hangi kur dikkate alınacak? Burasını bilmiyoruz. Yani şimdi Merkez Bankası gün içinde birkaç kez kur açıklıyor biliyorsunuz, kur korumalı mevduat uygulamasından sonra. Ama bir şirket diyelim ki faturasını sabah saatlerinde 9'da ödemek istiyor ama Merkez Bankası ilk kuru 11'de açıklıyor. Hangi kuru dikkate alacak? Bir gün önceki kuru mu? Yani bir gün önce akşam açıklanan kuru mu? Serbest piyasayı mı? Yani bir gün önceki kuru eğer dikkate alırsa O gece eğer bir değişiklik yaşandıysa kurda taraflardan biri zarara girecek. Bunun herhalde önümüzdeki günlerde netleşmesi gerekiyor. Çekle ödemelerde bundan böyle anlıyoruz ki Türk lirası ile yapılacak. Çekler dövizle, dolarla, euro ile kesilebilir ama ödemeler bundan böyle Türk lirasıyla, ama hangi kur seviyesinden bunu henüz daha öğrenmedik. Önümüzdeki günlerde Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan birkaç açıklama daha duyacağız. Kur korumalı mevduatta da böyle olmuştu. Hatırlarsanız 20 Aralık'ta apar topar devreye alınmıştı. Sonra uygulama günler geçtikçe yeni yeni açıklamalar gelmeye ve bazı bilinmeyen, karanlıkta kalan noktalar netleşmeye başlamıştı. Evet, şu anda son durum bu şekilde. Dünkü kaos bugün biraz aralandı, kaosu araladık ama tam da önümüzü henüz daha net bir şekilde göremiyoruz. Peki neden buna ihtiyaç duyuyor? Neden böyle bir katı kurala, katı yasağa ekonomi yönetimi başvurdu? Sonuçta bu gerçekten de bir katı yasak. Serbest piyasaya ne kadar uydu? Bence uymuyor bu serbest piyasaya uyan bir yasak değil. Ama dolarizasyonu kırmaya çalışıyor ekonomi yönetimi. Çünkü dolarizasyon bir türlü azalmıyor. İşte sebep bu. Bugün bunu net bir şekilde gördük. Bugün geçtiğimiz haftanın yani son en güncel döviz verisi, döviz mevduatı verisi açıklandı. Geçtiğimiz hafta Türkiye'de bankalarda yurt içi yerleşik bireylerin ve şirketlerin toplam döviz mevduatı kur korumalı mevduata rağmen azalmamış, artmış. Yine artmış. Hem de az buz değil. Şirketler Türkiye'de geçen hafta 879 milyon dolarlık döviz alımı yapmışlar. Yani şirketlerin döviz mevduatlarında 1 milyar dolara yakın bir artış var. Buna karşılık bireylerin döviz mevduatları geçen hafta çok az azalmış. 175 milyon dolarlık bir düşüş görüyoruz. İkisinin toplamı geçen hafta yani 15 Nisan haftasında bankacılık sisteminde yurt içi yerleşiklerin toplam döviz mevduatı 216 milyar 734 milyon dolara yükseldi. Bir önceki hafta 215.6 milyar dolardaydı. Son dönemdeki zirvesi Aralık ayının 20'sindeydi. Yani doların 18.40'a gittiği günlerde 239 milyar dolara dayanmıştı bankacılık sisteminde şirketlerin ve bireylerin toplam döviz mevduatı. Sonra kur korumalı mevduat devreye girdi. Azalmaya başladı ama işte hepi topu anlıyoruz ki 239'dan 217'ye kadar burada durdu. Yani KKM'nin etkisi bitti. 23-24 milyar dolarlık bir azalma var. Hepi topu toplam bankalardaki döviz mevduatının %10'u. KKM beklenen etkiyi doğurmadı. O nedenle işte şimdi ekonomi yönetimi yeni bir yöntem arayışında ve bulduğu yöntemde faturalarda ödemelerin dövizle yapılmasının yasaklanması.
Önceki günkü tebliğin arkasında bu var. Bu yasak Türkiye'de dolarizasyonu kırar mı? Yani KKM'nin beceremediğini bu tebliğ becerir mi? Önümüzdeki günlerde bunun etkisiyle Türk lirası dolar TL'de bir düşüş görür müyüz? Ben bunun olamayacağını düşünüyorum. Çünkü basit bir sebeple Türkiye'de sanayi ithalata bağımlı. Türkiye'nin zaten toplam ithalatının yaklaşık %85'i ara girdi ve ham maddeden oluşuyor. Şirketler Türkiye'de yurt dışından ithal ediyorlar ham maddeyi, ara girdileri Çin başta olmak üzere buraya getiriyorlar, katma değer ekliyorlar ve iç piyasaya ya da yurt dışına tekrar ihracata yönlendiriyorlar. Türkiye'nin yapısal bir problemi var. İşte bu, yani Türk sanayisinin yurt dışına ithalata olan bağımlılığı ve bunu kırmak mümkün olmadığına göre şirketlerin döviz talebi önümüzdeki dönemde de devam edecek. Yani ara girdi ithal etmek için Çin'den, başka ülkelerden ya da ham madde ithal etmek için bir kenarda döviz tutmak zorundalar. Çünkü dövizi TL'ye çevirirlerse yarın öbür gün ödeme vadesi geldiğinde, yani Çin'e ya da başka bir yurt dışındaki şirkete ödeme vadesi geldiğinde sıkışırlar, zora girerler, zarar yazarlar. O nedenle dövizde kalmaya devam edecekleri tahmin etmek zor değil. Nitekim zaten işte geçen hafta gördük, şirketler yine 1 milyar dolara yakın döviz almış. Döviz mevduatlarında şirketler kesiminin artış var. Sebebi de bu. Yani Türkiye'de şirketlerin, sanayinin yurt dışına ithalata bağımlı olması. Nitekim bugün dolar TL'de bir düşüş değil, yeniden bir yükseliş görüyoruz. Yani bu tebliğin etkisi pek olmadı. Bu videoyu çektiğim dakikalarda %0.13 yukarıda, 14.70 civarında. Dolar endeksi bu arada uluslararası piyasalarda 100'ün üzerinde kalmaya devam ediyor. 142 bugün yatay bir seyir görüyoruz. Amerikan parasının altı güçlü para karşısındaki seyrini izleyen endekste. Ons altında ise bir düşüş var. Düşüş bugün de devam etti. %0.70 1943 dolara kadar geriledi. Önceki günlerde bu Rusya'nın Ukrayna'daki saldırısının yeni saldırı, yani Donbas'taki saldırısının başlamasıyla yeniden 2000 dolara dayanmıştı ons altın. Sonra tekrar düşmeye başladı. Bugün 1943 dolarda. Bu arada buna bağlı olarak içeride de gram altında bir düşüş var. Gram altın 920 liradan yaklaşık işlem görüyor bu videoyu çektiğim dakikalarda. Yani risk iştahında bir hafif artış görüyoruz dünya piyasalarında. Buna bağlı olarak işte ons altında, çünkü ons altın risk iştahının azaldığı dönemlerde yükseliyor. Şimdi risk iştahı artınca bu altını olumsuz etkiledi. Peki neyi olumlu etkiledi? Borsaları, dünya borsalarını olumlu etkiliyor elbette. Vadelilerde Amerikan borsaları şu anda yukarıda. Kriptoları tabii ki olumlu etkiliyor. Bitcoin son 24 saatte %2 yukarıda. Bitcoin demişken bugünkü videonun yeni bir sponsoru var. Dünyanın en büyük kripto borsalarından biri. Türkiye'de çok fazla etkin değildi geçmiş dönemde. Şimdi büyümeye karar verdi Türkiye'de de ve bunun için çok büyük bir kampanya başlatıyor. Bütün kullanıcılara 10 dolar karşılığı Tether, yani stabil coin, istikrarlı kripto para verecek ve herhangi bir şarta bonus deneme parası olarak değil, Tümüyle anında çekip başka bir hesabınıza aktarabileceğiniz imkan para olarak sağlıyor bu kampanya kapsamında. KuCoin dünyanın en iyi 5 borsasından biri. Ne demek en iyi? Bu kime göre, neye göre diye sorulabilir elbette. CoinMarketCap'e göre. CoinMarketCap kripto para dünyasına dair en önde gelen veri kaynağı. Hem kripto para fiyatlarını izlemek için hem de farklı borsaların metriklerini incelemek, birbiriyle karşılaştırmak için iyi bir kaynak. Ve KuCoin bu top 5 borsa arasında en yüksek işlem hacmine sahip olan 3 borsadan biri. Genellikle her gün ilk 3'e giriyor. 10 milyondan fazla dünya genelinde kullanıcısı var. 630'dan fazla coin'e yatırım imkanı sunuyor. Coin sayısının fazlalığıyla dikkat çekiyor. Yine altı çizilmesi gerektiğini düşündüğüm başka özellikleri: 7/24 Türkçe kullanıcı desteği sağlıyor. Türkçe topluluk kanalları var. Staking faiz almak, yani kripto para dünyasındaki faizin adı staking. Tuttuğunuz, yatırım yaptığınız coinleri stake ederek yüksek faiz, risksiz kazanç bir anlamda elde edebiliyorsunuz. USDT yani Tether. Tether biliyorsunuz, Tether'in değeri bir Amerikan dolarına eşit. Stabil coin. Tether için bile %10 ile %30 arasında değişen yıllık faiz imkanı var KuCoin'de. KuCoin evet dünyanın en büyük borsalarından, kripto borsalarından biri olmasına rağmen Türkiye'de şimdi yeni yeni atağa başlıyor ve bunun için bir kampanya başlattı. Ödüllü bir kampanya. Bütün üye olup 15 dolarlık bakiye oluşturan bütün kullanıcılara, bütün üyelere 10 dolar verecek. 10 dolarlık Tether, stabil coin. Yani Tether zaten 1 dolar eşittir 1 Amerikan doları. Bütün kullanıcılara, bütün üye olanlara 10 dolar verecek. Peki bunun için ne yapmak gerekiyor? Önce indirmek gerekiyor KuCoin uygulamasını. Linkini bu videonun açıklama bölümünde aktarıyorum. Sonra kayıt olmanız gerekiyor. Bu yine bu videonun açıklama bölümünde yer alan linki tıkladıktan sonra basit kayıt işlemlerini tamamlamanız gerekiyor. Ondan sonra yani kimlik doğrulamayı gerçekleştirdikten sonra hesabınıza, KuCoin'de oluşturduğunuz hesaba 15 dolar veya eşdeğerde Tron, Bitcoin, Ether ya da Binance Coin göndermeniz, yani bakiye oluşturmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra da, yani 15 dolarlık bakiyeyi oluşturduktan sonra yine linkini bu videonun açıklama bölümünde aktardığım şimdi katılın butonuna gitmeniz gerekiyor. Yani bu kampanyaya katılmak için ikinci bir link var. O ikinci linki de bu videonun açıklama bölümünde aktarıyorum. Kayıttan ve 15 dolarlık bakiye yüklemesinden sonra o ikinci, yani katıl linkini tıklıyorsunuz ve böylece kampanyaya katılıyorsunuz. Bu kampanyanın iyi tarafı belirttiğim gibi herhangi bir şarta şurta bağlı olmaması. Çekiliş yok, kura yok. Bütün kullanıcılara, bütün kayıt olanlara 10 dolarlık Tether veriyor.
Ve herhangi bir bonus ya da deneme parası, kripto parası olarak verilmiyor. Sizin hesabınıza yatar yatmaz başka bir borsadaki hesabınıza transfer etmeniz mümkün. Yani sadece KuCoin kapsamında kullanmıyorsunuz. Bu kampanya kötü tarafı yarın, yani 22 Nisan Cuma günü saat 19'a kadar geçerli olması. Cuma günü saat 19'da bu kampanya sona erecek. Dolayısıyla eğer katılmak istiyorsanız yarın son gün. Evet, Türkiye ekonomisine, piyasasına geri dönelim. Bugün bilinmeden geçilmemesi gereken önemli bir veri. Tüketici güveni tarihin en düşük seviyesine geriledi. Nisan ayında geçen aya göre %7.3 azaldı ve 67.3 ile veri tarihinin en düşüğünde. Yani şu anda Türkiye'de tüketiciler geleceğe, kendi durumlarına çok karamsar bakıyorlar. Türkiye ekonomisinin zaten ilk çeyrekte daraldığını ya da çok çok küçük bir oranda büyüdüğünü tahmin edebiliyoruz. Bunu daha önce bu kanaldaki videolarda görmüştük. Bunun ama sadece bu değil, siyasi ve bu arada dış politikadaki gelişmeler, burnumuzun dibinde yaşanan savaş, enflasyondaki korkunç tırmanış ve daha da yükseleceğine dair karamsar beklenti tüketici güvenini tarihin en düşük seviyesine düşürmüş durumda. Videonun sonunda Borsa İstanbul'a da bir bakalım. Çünkü orada yine rekor var. 2556 puandan BIST 100 endeksi kapattı. %1.22'lik yükseliş var Borsa İstanbul BIST 100 endeksinde. Bu yeniden bir rekor. Türkiye'de bu enflasyon, yani tüketici güvenini dip seviyelere düşüren enflasyon tasarruf sahiplerinin, yatırımcıların borsaya akın etmesine neden oluyor. Borsa İstanbul'da bunun etkisiyle taze para girişi var. İşlem hacimleri artıyor ve yeni yatırımcılar endeksi rekor seviyelere taşıyor. Yarın aynı saatte yeniden görüşmek üzere.